Evet, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nden herkese merhabalar dostlarım. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde Cumhurbaşkanlığı seçimlerine katılmış ve Cumhurbaşkanı olmayı başarmıştık dostlar. Peki bugün tam olarak ne yapacağız? Bugün sizlere verdiğim sözleri gerçekleştireceğim dostlar. Biliyorsunuz ki ben bir önceki bölümde İstanbul, Ankara ve İzmir'in alınması gerektiği ve oralara birçok şeyin yapılması gerektiğini söylemiştim. Bugün Cumhurbaşkanı olarak ilk hedefim orası olacak. İstanbul'a gideceğiz ve oraya güzel bir şekilde bakmaya çalışacağız dostlar. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Ve son 3 bölümdür biner biner like'lar geliyor. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Eğer bu bölüme de 1000 beğeni gelirse hızlı bir şekilde sizlere yeni bölümünü aktaracağım dostlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi öncelikle bir haritamıza bakmamız gerekiyor. Haritamıza şöyle bir tıklayacağım. Görüyorsunuz ki arkadaşlar her yer simsiyah durumda. Bu arada ben Van'a hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir tane arkadaş sürekli olarak banka yapmamı istiyordu. Banka ihtiyacını giderdik. Hemen buradan gideceğiz. Çünkü burada artık fazla bir şey yapamıyorum. Limitimi açtım. İstanbul'a gideceğim arkadaşlar. İstanbul'a bakmaya başlıyorum. Bakın bu arada mitingler falan hep kalktı. Artık bundan sonrası icraat. Yani halkın bizi yeniden seçmesi gerekiyor dostlar. Ben Cumhurbaşkanı olarak İstanbul'a doğru gidiyorum bakalım. Ya Cumhurbaşkanı olmak biraz garipmiş biliyor musunuz arkadaşlar? Beni seçtiğiniz için gerçekten sizlere teşekkür ederim. Yani siz olmasanız ben ne yapardım? Arkadaşlar hiçbir fikrim yok. Bu seri güzel bir şekilde devam edecek. Ya kardeşim bunlar niye bu kadar yavaş? Cumhurbaşkanıyım lan ben. Yolu aç. Arkadaşlar yolları açsınlar. Şöyle hemen arabalarımı gönderiyorum, görüyorsunuz ki dostlar. Oğlum araba gönderirken bir de çarpıyorum ben de, anlamadım. Buralardan şöyle gidelim. Bak bu sefer Dominic Toretto yeteneğimi açıyorum arkadaşlar. Cumhurbaşkanı Sezer Akkaya olarak Dominic Toretto yeteneği her Cumhurbaşkanı'nda bulunur dostlarım. Ama özellikle Sezer'de. Bir buraya. Buraya. Bak bak CHP'yi yakaladım. Arkadaşlar bir sonraki bölüm ya da bundan sonraki bölümlerde CHP'yi... Oğlum geçemiyorum. Niye geçemiyorum lan ben bunu? Arkadaşlar çok fazlasıyla tıkladım ama yine geçemedim yani. Aa, bunlara buff mı geldi lan? Tamam, sıkıntı yok. Bir sonraki CHP'yi yakalarız artık. Ben olabildiğince hızlı gideyim de. Ama süremiz de çok kısıtlı. Arkadaşlar biraz sanki oyun zorlaşmış gibi. Fark ettiğim üzere. Bakalım bu CHP'yi bu sefer geçebilecek miyim? Hadi abi. Oğlum vallahi geçemiyorum. Yok arkadaşlar geçilmiyor bu adam. Benim otobüs sanki sıfırlanmış. Birisi bizim otobüse sabotaj yapmış gibime geliyor ama hadi bakalım. Neyse kaza yapmadık daha. Güzel. CHP arabayı mı yükseltti acaba ya? Güzel. Şöyle aralardan aralardan. Süremiz de bitmek üzere bu arada. Artık <laughs> hızlanmam gerekiyor. İstanbul'a gidiyoruz.
Çok güzel. Vardık arkadaşlar. %100 başarıyla toplamda 10-100 tane otobüs herhalde girdik, görüyorsunuz. Şuna bakar mısınız? Ondan fazla otobüs gidiyor. %100 başarı. Devam et. Yorumlarda birçok arkadaş reklamları nasıl kaldırdığımı sormuştu. Arkadaşlar reklamları kaldırmak için satın alım yaptım. Hemen sizlere de şöyle göstereyim. Buraya geldim, paketlerden reklamları kaldırı aldım. 34 lira bir şey. Sizler de alabilirsiniz isterseniz. Evet, şimdi arkadaşlar bende miting yap özelliği olmadığı için haliyle miting yapamıyorum. O yüzden şehirlerimize bakmamız gerekiyor. Hemen buradan şehri görden. Bakın buraya bir tane hastane, bir tek de üniversite dikmişiz. Hatta başka da bir icraatta bulmamış sanırsam buraya. Sizin beni yeniden seçmeniz için şuraya güzel bir fabrika, stadyum kuracağım arkadaşlar. Of, şuna bakar mısınız ya? İstanbul'daki icraatlarımızı o kadar arttıracağım ki insanlar beni tekrar seçecek inşallah. Dolar 1 lira olacak arkadaşlar. Hatta doları var ya, yok edeceğiz. Buraya bir tek de polis merkezi. Türkiye Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'ni kuracağız inşallah. Son bir icraat daha yapacağım. Buraya da bir tane okul ihtiyaçları var. Cami ihtiyaçları sanırsam eski iktidarda çok fazlasıyla karşılanmış durumda arkadaşlar. Her yere cami yapılmış gördüğüm kadarıyla. Evet, şimdi bir tane şehir anketi yapalım. İstanbul şehir anket yap. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, icraatımız %12 bizi arttırdı. Puanda da aynı şekilde artış gösterdik. Lakin insanların bizi yeniden seçmesi lazım için her şehri teker teker gezmem gerekiyor. Şimdi ben bir genel merkeze gideyim. Partimizin genel bir durumuna bakmak istiyorum. Parti finans 120 günlük gelir kazanıyoruz. Ve eksi 56 günlük gelir bizden gidiyor. Kanun teklifinde değil de şu haritaya çıksak yeniden yok. Pardon. Buralara oda eklerim gelmemiş. Televizyona çıkalım arkadaşlar bir. Halkımızın bizi Cumhurbaşkanı olarak yeniden görmesi gerekiyor. En son balkon konuşması yaptık biliyorsunuz ki. Yere bak, bunlar benim... Ya bunlar bana niye sürekli soruyorlar? Ben Cumhurbaşkanı olduğunda beraber sevindik. Göbekliğime bakın ya arkadaşlar. Evet, tank buff'ından kurtulduk. Güzel. Savaşa gireceğiz daha, savaşa. Dur lan yani. Bas şunu. Köprü. Tren. İşçi. Tren. İşçi. Tren. Arkadaşlar çok iyiyim. Vallahi çok iyiyim bak. Keşke gol atabilsem ya. Gol atma şeyini falan kaldırmışlar. Miting yapamıyorum maalesef. Partimi başka birisine devredebilir miyim acaba ya? O benim yerime geçse, ben sonra eğer iktidardan düşersem o partiyi yeniden alsam. Bakalım, gezeceğiz arkadaşlar. Bir şeyler öğreneceğiz inşallah ya. Gitti o. Kafama düştü. Güzel. %82. 90. Tren. İşçi. Köprü. Köprü.
Benden Cumhurbaşkanı olur ha. Keşke alsalar arkadaşlar ama işte yaş sınırlaması var. %100 başarıyla mitingimizi ve televizyona çıkma durumumuzu karşıladık dostlar. Büyük ihtimal insanlar bize karşı görüşleri değişti. İstanbul'da stadyum yapıldı. İstanbul'da polis merkezi yapıldı. İstanbul'da okul yapıldı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunların hiçbir şekilde... Acaba onlar parti lideri olursa ne olur? Bunu da merak etmedi değilim açıkçası. Yok pardon, Cumhurbaşkanı. Harita. Şimdi İstanbul'a yeniden icraatlarımızı yapacağız illaki de. Şehri gör yapalım. Zaten elimizde hazırda bayağı bir para var. Konuşmayı unuttum. Fabrika mı otopark mı? Fabrika tabii ki de. Of mis gibi. Fabrika. Aa! Ziyaretler gerçekleştirebiliyorum. Yaptığınız ziyaret spor kulübü taraftarını mutlu eder. Ziyaret ettim, güzel. Hastaları da ziyaret edebiliyorum. Başka bir... Oo, şuna bakar mısın arkadaşlar? Her yere bir şeyler yapıyoruz ya. Kütüphane. Banka değil, cami yapacağım buraya. Vay maşallah, camiye bak. Tamam. Şimdi hastanedeki hastaları bir ziyaret edelim. Üniversiteye destek olalım. Çok da güzel oldu açıkçası. Fabrikaya da yapamıyorum bir şey. Ama İstanbul'dan arkadaşlar zaten 2 tane falan kaldı. Bir gün daha geçse bir tane buradaki işimi hallederim ben. 88 gün. Geç bakalım güne. Erzincan'da sel oldu. İlk belirlemelere göre can kaybı bulunuyor. Ancak bazı vatandaşlar maddi durumda zarar uğradı. Yani ben için eski Cumhurbaşkanı olsaydı geçmiş olsun mesajı yollardı büyük ihtimal. Ben iline yardım göndereceğim arkadaşlar. Bu arada bizi ziyaret etmeye gelen insan olsa Komünist Parti'nin içinde cami var. Bakın işte bu kadar iyi bir lideriz arkadaşlar biz. Bizi ziyaret etmeye gelen insanlar olsa var ya. Onlara var ya ne güzel sohbet edeceğim arkadaşlar da işte. Evet şimdi yeniden şehri gör yapacağım. Ve boş kalan yerleri dolduracağım arkadaşlar. Oo. Bir şey söyleyeyim mi? Biz bak çok kötü yerleşmişiz buraya. Bunu bir sil. Buraya fabrika yapacağım arkadaşlar. Burada fabrikanın olması bence daha doğru olur. İnsanlara zarar vermez. Otopark kuracağım bir tek de. Gördünüz mü? Mis gibi oldu. İtfaiye. Sıkıntı falan çıkmaz buralarda. Gördünüz mü? Bakın. Bir sonraki liderliğinde başka binalar da açılıyor bu arada. Evet. Şimdi arkadaşlar İstanbul'daki icraatımızı ben tamamladığımızı düşünüyorum. Hedef şimdi İzmir. Şehre git yapacağım. Çekişmeleri bir sonlandırmamız gerekiyor. Bakalım bak İzmir'de bizi neler bekliyor dostlarım. Aşağıdan bu arada videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Açıklama kısmında bu oynadığım oyunun linki, aynı şekilde bu oynadığım oyunun modlanmış hali de mevcut. İsterseniz indirip oynayabilirsiniz dostlar. Onu da söyleyeyim. 1000 beğeni gelirse yeni bölümle anında karşınıza geleceğim. Sesim bu arada az önce bozuldu. Dediğim gibi 1000 beğeni de yeni bölümle karşınıza geleceğim dostlar.
Evet, lakin arkadaşlar bizim otobüste bir sıkıntı var. Bakın çok fazlasıyla tıklıyorum ama artık geçemiyorum ben bunları ya. Hadi. Aha geçtim. Vallahi geçtim ya. Zorlaştırmışlar sanki. Hızlı bir şekilde biz varalım. Partisi olarak, Cumhurbaşkanlığı olarak bak iki tane ismim var, görüyor musunuz? Oralara icraatlarımı yapmaya gidiyorum dostlar. Az kaldı. Oha, bu sefer hızlı geçiyorum. Çünkü çok fazlasıyla tıklıyorum arkadaşlar. Hadi lan. Tamamdır. İyi Parti'yi de kaybetmeyiz arkadaşlar ya. O kadar. Bak buraları ben yaptım, görüyor musunuz arkadaşlar? Bu yollar hep benim yollarım. İcraatlarımız kesilmiyor. Yolları hep ben yaptım. Ah be. Kafayı tostladım direkt. Burayı da biraz azaltmışlar sanki. Cumhurbaşkanı olunca her şey değişiyor mu oğlum? Bu ne? İkisi aynı anda moralleri bozuldu. Neyse, zararlarınız karşılanacaktır kardeşim. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne mesaj atın. Zaten sizi bizzat gelip biz kutlayacağız. Nasıl çarptın bana diyerek. Evet, şuna bakar mısın? Tiplere bak ya. Cumhurbaşkanlığı müziğim var mı acaba? Bir bakayım. Eğer varsa o müziği de yükleyeceğim. %95 başarı. Oğlum bunlar hep geziyorlar, tozuyorlar bak. Bizden bir yer alınırsa bittik arkadaşlar. Şehri gör. Buraya bir arkadaşlar polis merkezi, üniversite. Üniversite çocuklarımızın okunması gerekiyor. Gençlerimizin. Polis merkezi, üniversitenin yanına <laughs> bu polis merkezi yaptım. İşte bu kadar. Korumakçılıyım arkadaşlar ben. Tamam. Buraya stadyum. Güzel. Ulusal anket yaparsam genel olarak abi kaybediyoruz. AK Parti yine iktidara gelmeye çalışıyor arkadaşlar. Çok kötü bir durum. Haritaya bak bir. Abi, AK Parti kendine gel oğlum. Kendine gel bak. Her an her şey olabilir. Aa, etkinlik yapabiliyorum. Lan etkinlik var. Benim peki burada zayiat vermiş miyim? Nerede kayıp vermişim ben? Ankara. Oo bak buralarda hep anketler yapılmış. Arkadaşlar burada bir şeyler olacak gibi ha. İl merkezi dikemiyorum. Tamam. Edirne'yi de hedef almışlar. Oy durumlarına. AK Parti nerede yükselmeye çalışıyorsa oraya düşürelim. Konuşmayı unutuyorum abi sürekli. Evet, İzmir'e bir miting yapacağım. Cumhurbaşkanı olarak hepinizi selamlıyorum yoldaşlarım. AK Parti, CHP, İYİ Parti gibiler bize hedef alıyorlar. Uçak, işçi, uçak, işçi, ipucu. Yorumlara bir arkadaş sürekli paranı ipucu harcıyorsun, sana oyum yok demiş. Arkadaşlar paraya bakar mısınız? Tak tak tak. Agaç, işçi. Tamam zaten gerisi kolay ya.
%91. O ben gelmeden önce öyleydi arkadaşlar. İnsanlarımızın mutluluğu için orayı harcadık maalesef. Güzel. Şimdi böyle bir şehir anket yapacağım. Bakalım yüzde... Aslında ben burayı var ya full ay fulllemem yok mu arkadaşlar? Ben burayı full yapacağım ya. Etkinliğe katıl. Bir de penaltı atalım. Yunanların önünde. Etkinlik başladı. Yorumlara şey yazmıştın. Ne kadar daha çok damage vurursanız o kadar gol olma riski artıyormuş. Nasıl ya? Top çok fazla aldı. Göbeğe bak. Gol. Hadi bakayım Uza. Cumhurbaşkanının topunu tutarsan eğer. Kardeşim sonrası kötü yani senin için, haberin olsun. Güzel, şu göbeğe bakar mısın arkadaşlar? Sürekli burada çıkıp duruyor. Şimdi çizgi var. Bu kadar kilo alacağımı sanırsam yapımcısı bile tahmin edemedi. Aa, nasıl gol oldu lan? Adamın içinde sekti top. Bu arada garaja inip şu müziği değiştirelim. Varsa eğer. Hadi senin için dışarı attım kardeşim. Ben 160 başarıyla gidiyorum. Oğlum dışarı attım, seviniyorsun ya. Bas bakayım şehir anketini. Yazıklar olsun. Genel merkez. Şimdi benim otobüsümde bir sıkıntı var arkadaşlar. Bu otobüs çok yavaş gidiyor. Acaba birisi bu otobüse zarar mı verdi diye düşünmedi değilim açıkçası. Başka müziğim yok mu gerçekten? Nasıl olmaz? Kabul edilemez. Yeni bir polis arabalar alalım arkadaşlar. Alamıyorum peki. Tamam. Her şeyi bir geliştirelim. Komünist yıldızı yaptım arkadaşlar. Beğenmişsinizdir inşallah. Hey dostum, ben bunu istiyorum. Tamam. Konvoyumuz başka otobüs gelmiyor peki. Başka bir şey yapabilir miyim burada? Yok, yapamam. Kanun teklifine girsem acaba insanlar bir zarar, oyundan çökme olur mu? Çünkü geçenlerde yaptım, oyunum çökmüştü arkadaşlar. Tamam. Aa, değişmiş lan. Çok güzel. Kanun teklifine çıkıyoruz arkadaşlar. Kanun teklifini konusunu seç. Yine aynı şeyleri yapacağım ben. Kanun teklifinin konusu. Ha tamam, konu seçeceğiz önce burada. Şimdi arkadaşlar benim konum savaşmak istiyorum ben. Savaşa gitmek istiyorum. Ekonomik zaten olarak iyiyiz bence. Tamamdır. Başlayalım. Şimdi söz başkan yardımcısında, kanun teklifi meclisten geçirmek için dikkatli olmalısın. Ne yapacağız?
<laughs> Arkadaşlar. Okuya okuya şey yapacağım. Oha, uçan tekme attı şerefsiz. Oğlum bu çok zor. Lan. Evet yapıyorum. Çok iyi oğlum. %5. <laughs> Rahatlığı gördünüz mü? Ama bayağı zorlanacağız arkadaşlar. Tamam, ben bunu çözdüm ya. Ya basabildiğim kadar basmam gerekiyor. Ama şimdi para harcayacağım arkadaşlar. Geçiremedik. Savaşma şeyini arkadaşlar. Bir daha çıkacağım ama buraya. O savaşacağız arkadaşlar. Biz de uçağa tekme atmanın bedeli neymiş göstereceğim onlara. Hazır şu an İzmir'deyken icraatlarımızı yapalım. Şehri gör. <laughs> Uçağa tekme atıyorum keltoş kafamla. Hastane. Kütüphane. İnsanlarımızın okuması lazım. Bitti. Ve kanun teklifini yeniden çıkmamız gerekiyor. Onun için şehri gör yapacağım. Yok pardon. Genel merkez. 2 gün geçmem gerekiyor. Geçiremedik arkadaşlar. Yasayı geçiremedik. Tamamdır. Şimdi orayı yok edeceğim. Aa, ben çıktım bu sefer. Başkan yardımcısı olmayınca iyi, tamam. <laughs> Yani dövdüler onu zaten, garibim. Yok oldu. Konusu savaşmakla hakkında. Tamam. Ya sen yine mi geldin ya? Basacağız böyle. Sürekli basmamız gerekiyormuş. Bas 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 bas. Lan. <laughs> Ya çok komik oğlum ya. Şu keltoş nasıl dövüşebiliyor? Hey hey dostum, niye o kadar hızlı vurdun ki yani? 66, 68. Küt. Geçireceğim bu. Niye kanun teklifinde bana saldırı düzenliyorlar ki? Of, rahatlığı gördünüz mü? 10 saniye kaldı. <laughs> Ona ne oldu? Tansiyonu düştü herhalde garibim. Evet, kanun teklifini geçirmeye başlayan seçimler mutlu olacaktır. Seçmenleri mutlu olacaktır. Peki. Oh be. Mutlu oldum valla.
Politika değişikliği yapmayacağım. Şimdi haritaya bak. Ama önce bir gün daha geçmemiz lazım arkadaşlar. İcraat yapabilmek için. İzmir'i tamamen alacağım. O İzmir ya benim olur ya da kara toprağım bakayım. İpucuyla geçeceğim arkadaşlar. Bakın bu sefer parayı harcayacağım, merak etmeyin. 6000 paramız olmuş çünkü. Bayrakları sallayın koçlarım. Yine ben geldim. Bu keltoş bu sefer Cumhurbaşkanı olarak karşınızda. Komünist. Her şey komünistlik için arkadaşlar. Bas bakayım ipucuyu. Oğlum güvenliklerimi ben koruyorum sanırsam ya. Aa. Tipe bak. Acaba parti lideri yani Cumhurbaşkanı oldum. Acaba başka bir elbise giyebilir miyim üzerime? Böyle daha havalıyım arkadaşlar ya. Çok iyi. Bakalım burada İzmir'i benden hiç kimse alamayacak. 64. Tüm partileri, Zafer Partisi de var bakın burada görüyorsunuz. Buradan artık gidiyorum ben. Evet, Ankara şimdi hedefimiz arkadaşlar. Hedef Ankara. 3 büyük şehri tamamlarsak gerisi zaten kolay. Yorumlara gitmemi istediğiniz şehirleri yazın. Oralara ne yapmamı istediğiniz şehirleri de yazın. Oralara giderim. İcraatlarımı yaparım. Sizler de oyunuzu bana atarsınız arkadaşlar. Anlaşma böyle, tamam mı? Abi çok iyiyim ya. Lan bayağı iyiyim bu arada. Parti. Oğlum geçemiyorum harbi ya. Tamam %20. Of bayağı iyiyiz. Şimdi çarpmadan devam etmemiz lazım yolumuza. Güzel. AK Parti. Bas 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 bas. Müzikler gelse de ha ha diye bağırıyorlar. Hadi lan. AK Parti kendine gel oğlum. Seni geçeceğim ben. Evet devam. Savaşa giriyoruz. Hadi bakalım. Tankı geçirdik arkadaşlar. Artık savaşa girmemiz lazım yani. Lan. Çok kötü vurduk kafayı ya. Şoför uyumasa. Uyuma şoför, kendine gel. Hey. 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 Lan. Abi çok düşürdük kendimizi ya. Üzülüyorlarmış. Ben seviniyorlar zannediyorum arkadaşlar. Ankara il sınırı.
Tamamdır. Ankara'ya bir gidelim bakalım bakalım. Şehri gör. Aa! Dikkat demişiz burayı. Unutmuşuz. Nasıl unutabiliriz ya? Benim başkenti bir de. Yani buraya yatırımlarımı yaptım ben. Şehir anket yapacağım. Bakalım ne kadar yükselmişiz. 158. HDP buraları almaya geliyor bakın. Aa! Şey geldi. Arkadaşlar bugün çok fazla olay oluyor. Kurultay toplantı. Allah belanı vermesin. Tamam. Vur kafaya. Vur kafaya. Oturun lan yerinize. Kurultay benim kardeşim burada. <laughs> Ya bu adama nasıl bağırabilirsin ki sen? Şu tipe bak. Her an herkes dövebilir gibi duruyor arkadaşlar. Ben her an hemen şimdi ikinci videoyu da çekeyim de şimdi sizin işiniz belli olmaz. 1000 beğeni atarsınız. Arkadaşlar bu arada Minecraft'ı izleyin bakın. Minecraft'ta çok özeniyorum. Ziyaretçim var mı ya? Bir ziyaretçi gelen giden bir türlü olmadı ya. AK Parti bir ziyaretçi gelse gerçekten kapıdan geçirmeyeceğim bunu. Aha! Amasya elimizden almış CHP. Neyse dostlarım kardeşlerim, bir sonraki bölümümüze kaldığımız yerden görüşmek üzere. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Dediğim gibi 1000 beğeni gelirse anında yeni bölümüyle karşınıza geleceğim dostlar. Onu da söyleyeyim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay dostlar.